Videomuz için gönüllü olan hemşiremize teşekkür ediyorum öncelikle. Yapacağım işlemi anlatıyorum. Önce boğazdan bir sürüntü alacağız. Şu şekilde kulak çubuğunun biraz uzunu olan bir sürüntü çubuğumuz var. Boğazdan aldıktan sonra burundan da aynı şekilde sürüntü örneği alacağız. Çubuğumun jelatini kesip çıkarıyorum. O da biraz karanlık olduğu için ben ışık kaynağı kullanıyorum burada. Hastayla tam karşı karşıyayız. Ağzını açmasını söyleyeceğim. Şimdi ağız içine odaklanabiliriz. A diyelim. Ağız içerisini tam göremiyorum. O yüzden A demesini isteyeceğim. Ortada uvulayı görüyorum. Uvulanın bir sağ tarafından, bir sol tarafından sürüntü alıyorum. Yumuşak damağa sürüyorum. Uvulaya dokunduğumuzda hasta öğürebilir. Onu yapmaması için uvulayı en sona bırakıyorum ve uvulanın arkasından da yine boğazın en arka duvarına kadar dokunup sürüntü örneğimi alıyorum. Şimdi buruna geçeceğiz. Biraz daha ağrılı olabilir. Biraz dayanmaya çalışın. Yaklaşık olarak şu kırmızı çizgiye kadar getirmeye çalışacağım. Arka duvarı, nazofarenksin arka duvarına değdiğimi hissettiğimde işlemi sonlandıracağım. Şimdi buruna geçiyoruz. Yavaşça ilerletiyorum. Arka duvara değdiğimi hissediyorum. Çubuğu biraz çeviriyorum. Örneği tamamlamış olduk. Eğer bir burun deliğinden girdiğinizde ilerletmekte zorlanıyorsanız kişide septum deviyasyonu olabilir. O burun deliğini zorlamıyoruz. Çıkarıp diğer burun deliğine deniyoruz. Örneği aldıktan sonra kırmızı çizginin olduğu yerden bu şekilde kırıyoruz ve örneğimizi kapatıyoruz.